Herkese merhaba ve günaydın. Ee, bugün hava kapalı, perdemiz kapalı, ışığımızı açtık. Aslında hani böyle hafif karanlık gibi oluyor, durabilir o şekilde hani tasarruf yapmak için ama Mihrimah istemiyor. Mihrimah karanlığı sevmiyor, hemen ışığı açtırıyor. Mihrimah biraz ağladı, bağırdı. O yüzden ona Pepe açtım şimdi. Pepe izliyor. <laughs> Pepe izleyince de böyle mazlum mazlum duruyor tabii ki. Açmayınca, açınca da değerleniyor tabii, böyle sakin sakin oturuyor. Buğra da bugün huysuz, rahatsız, kakasını yapamadı ondan. Bir de gazı var, bilmiyorum yani Buğra bir an önce üç aylık olmasına da az kaldı. üç aylık olacak ama üç aylık yani şurada iki üç gün var galiba üç aylık olmasına. Günleri bile unuttum ama bir an önce atlatması lazım yani gazı, kakayı. Yoksa Buğra huylu bir çocuk. Onlar yüzünden huysuzluk yapıyor. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum artık, ben de zar zor böyle evi toparladım ufak tefek. Toparladım dedim, Mihrimah yine dağıttı. Kuşların altını temizledim. Hep böyle yemleri falan dökülmüştü sağa sola. Onları işte toparladım, sildim. Dün süpürmüştüm. Bugün de öyle döktükleri geri kalan yine dökmüşler. Onları sildim. E, mutfağı topladım. Mutfağım dağınıktı. Yine mutfağı topladım. Şimdi bir kahve içeyim, uykum iyice açılsın diyorum ama bilmiyorum. Buğra uyumadan da yapamam. Çünkü her an ağlamaya başlayabilir. Ağlayınca da kucağıma alıp böyle biraz gezdiriyorum. Öyle susuyor. Buğra bu arada gerçekten çok büyümüş değil mi? Yani bilmiyorum, benim gözüme büyümüş geliyor artık. Bir ara hiç büyümüyor gibi geliyordu. Mihrimah, sen ne yapıyorsun?
Nasıl?
Hadi salla salla çalkala de bakayım.
Saya çakıya.
Salla salla çalkala. Salla salla çalkala. Sen, sen ne oldu? Sen niye tükürüyorsun? Niye?
Saya yok.
Evet, salla salla çalkala yok. Şu an Pepe var çünkü. Sen niye tükürüyorsun?
Köyü.
Evet, tükürdü kızım ya kardeşin. Tükürüyor. Yeni yeni başladı bu salyalar akmaya. Normalde Mihrimah'ta da üç aylıkken falan başlamıştı o salya. Diş salyası sanıyordum ben Mihrimah böyle başladığı zaman. Ama bayağı geç çıkardı. on aylıkken dişini çıkardı. Küçük bebekler e, şeyini e, tükürüklerini tutamıyormuş. Ondan öyle çıkarıyorlarmış. Ben hani bayağı üç aylıkken başladı, o kadar zaman on aylıkken çıktı dişi. Demek ki o yüzdenmiş yani. Şimdi Buğra'nın bilmiyorum dişle ilgili zaten daha üç aylık ama dört aylık çıkaranlar da var. Ama ben şöyle söyleyeyim, aslında ilk çocukta birazcık böyle hani geç çıkardığı zaman panik yaptık ilk çocuk sonuçta.
Eyvah.
on aylık çıkardı diye biraz panik yaptık.
Eyvah.
Ama bence ne kadar geç o kadar iyi. Çünkü Mihrimah kilosunu toparladı. Yani hiç kilo zayıf bir bebek olmadı. Çünkü iştahları kesiliyor belki biliyorsunuz. O zamana kadar bir de şey oluyor, e, kan ilacı veriliyor. Bir yaş, bir buçuk yaşına kadar kan ilacı veriliyor. E, erken dişi çıkınca da kan ilacı dişlerini karartıyor çocukların ama Mihrimah geç çıktığı için dişleri kararmadı mesela. O konuda da avantaj. Yani Ne kadar geç o kadar iyi diye düşünüyorum. Bilmiyorum Buğra'nın da ne zaman çıkacak onu da bilmiyorum. Çünkü o sancıları her türlü geçi, e, geçireceğiz, çekeceğiz. Ne kadar geç başlarsak o kadar iyi kilosunu toparlamış olur. Yeme içme düzeni en azından ek gıdaya geçeceğiz. Yemesi içmesi bir düzene girer. Ondan sonra zaten diş çıkardığı dönemler iştahsız olup sonra yine iştahlı oluyor. Öyle öyle atlatacağız o günleri de. Buğra'nın gözlerinin rengi de şu an mavi gözüküyor. Ama mavi kalmayabilir. Mihrimah da böyle bundan daha maviydi. Mihrimah. Ama Mihrimah yeşil kaldı. Buğra'nın da belki kahverengiye döner. Belki. Bilmiyorum. Sabah mı oldu? Uyudun uyandın sabah mı oldu? Uyu bakalım. Sabah. Hadi yat bakalım, iyi geceler. Sabah. Evet, şimdi böyle birazcık huylu huylu duruyor. En iyisi ben gideyim bir kahve yapayım, kahvemi içeyim. Şimdi size haftalık pazar alışverişimi göstereceğim. Ama şunu söyleyeyim öncelikle. Ablam gittiği için ben pazara yetişemiyorum, buradaki pazara. Eşim de geç çıkıyor, o da pazara yetişemiyor. O yüzden bunu iş yerinin oradaki pazardan aldı öğlenden sonra. Arabayla geldiği için de getirdi. iki kilodan fazladır ıspanak olsun, pırasa olsun. iki kilodan fazladır, fazla fazla aldı. Ben bunları ayıracağım, dörde falan böleceğim, yarımşar kilo falan yapacağım. Buzluğa koyacağım. Bir iki hafta falan bize yetmesi gerekiyor. Yeter yani. Çünkü devamlı devamlı pazara çıkamıyoruz. Biliyorum hani taze taze yemek daha sağlıklı mevsiminde ama devamlı pazara çıkamıyoruz. E, devamlı pazara çıkamayınca da yemeklik olması gerekiyor. Eşim sebzeyi çok seviyor. O yüzden bu şekilde yaptık. Bu vlogun içinde de beraber ayırırız, buzluklarız bunları. Hemen alışverişimi göstereyim. Şöyle muz. Mihrimah yemiyor, keşke yese. Bazen böyle elinde gezdiriyor. Yarısını yiyor, yarısını bana veriyor. Salata Mihrimah çok seviyor yine. Domates, büyük ihtimalle bu domatesleri de fazla fazla aldığı için bunları da ben e, birazcık böyle domates sos yapıp e, kavanozlara koyabilirim. Bunları bu akşamdan bunu da beraber yaparız. Kıvırcık, ıspanak. Kıvırcığın yanında bu arada bu roka ya da kuzu kulak. İkisinden biri, bilmiyorum. Bakacağım az sonra. Şöyle çilek mevsimi değil ama Mihrimah seviyor diye eşim almış. Burada soğan var ve patates var altında. Bunu da vardı ama dedim almışken al, fazla fazla olsun evde. Şöyle havuç. Burada karnabahar var. Bir top, bu karnabaharın hepsini yapmam, yine ikiye bölerim. Bunu da buzluğa koyarız beraber. Ve pırasa. Pazar alışverişim de bu kadar.
Bu akşam da yemekte pırasa ve makarna var. Pırasa bildiğiniz pırasa yani. Makarna da domates, kırmızı biber ve yeşil biberli. Şimdi bize afiyet olsun. Domatesleri şimdi böyle koydum, kabuklu bir şekilde doğrayıp blenderdan geçireceğim. Onun pişmesini bekliyorum. Ee, ıspanakları doğrayacağım. Doğrayıp kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra da buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa koyacağım. Ama kuruması lazım. Yaş bir şekilde olmaz. Ee, bu karnabahar bir top, bunu koymayacağım. Bunu bu şekilde dolaba koyacağım. İkiye bölüp yemeğini yaparız. Havuçlar fazla var. Yani birazını ayırdım dolaba. Bakacağım bu buzdolaba konuyor mu, nasıl konuyor. Ona göre koyacağım ya da koymayacağım, karar vereceğim. Pırasayı da aynı şekilde buzdolabına bir yemeklik ayırıp geri kalanını da buzluğa atacağım. O da aynı şekilde yıkayıp doğrayıp buzdolabı poşetlerine koyacağım. Bu kadar. Zaten böyle hani haşlamaya gerek yok. altı ay kadar duruyormuş. Zaten bizim altı ay durmayacak. Şimdi bunları yavaş yavaş yapayım. Bu arada domatesleri de e, salata için ayırdım. Bir on on beş tane ayırdım. Onları koydum. Bu da yemeklik için yapacağım, blenderlayacağım. Çünkü dolapta dura dura çürüyor, bozuluyor. En azından kavanozda dursa daha iyi olacak bizim için. Domatesleri kaynattım, blenderdan geçirdim. Şöyle küçük şişelere koydum. Küçük şişem dört tane vardı. beş tane pardon. Bir tane de şuna koydum. Ee, şu kapak tutmadı. O yüzden bunu düz koydum. Hani bu kapak bozukmuş, arızalıymış. Bunu bu şekilde dolaba koyacağım. Bunlar da soğusun. Bunları da yarın yine dışarıda tutmam. Bunları da dolaba koyarım. Ne olur ne olmaz. Dolapta dursunlar, tutsunlar, tutmasınlar. Bunlar benim için yemeklere sos olarak kullanıyorum. Kullanacağım daha doğrusu. Dolapta tutmadım. Çünkü dolapta böyle hani pişmemiş haliyle durunca çürüyor. Hemen domatesler biliyorsunuz eziliyor, büzülüyor. Ee, ben yemeklere çok fazla domates koymuyorum. Hani salçayla yapıyorum. Domates konulacak yemeklerde bunları kullanırım diye bu şekilde yaptım. Bir de e, ben menemen sevmiyorum. Eşim menemen seviyor. Yani olduğu zaman mecbur yiyorum. Ama hani evde yemek olmadığı zaman menemen isterse şöyle bir tanesini açarım. Ona bir tabaklık menemen yaparım diye düşünüyorum. Hani yemek yapamadığım zaman olabilir. Ya da ne bileyim bazen hafta sonları öğlen acıkıyor. Biz bir sabah bir akşam yiyoruz. Mesela öğlen acıkıyor. O ara hemen bir tanesini açar yaparım diye düşündüm. Bunları bu şekilde yaptım. Biraz mutfağım dağınık. Çünkü devam ediyorum. Ee, ıspanakları bunlar kurudu zaten aslında. Yarısını lavabomu güzel bir temizledim bu arada. Güzel bir yıkadım lavabomu. Ee, yıkıyorum. Sıkıyorum suyunu. Doğruyorum. Ondan sonra bunları da buzdolabı poşetine koyacağım. Sonra da ıspanağa geçeceğim. Karnabahar yapmayacağım söylemiştim. Havuçlar da aynı şekilde yıkanıp soyulup doğranıp konuyormuş. Havuçları da koyacağım buzluğuma. Artık güncellemede yaparım. Devam edeyim. En sonunda bitirdim. Göstereyim size. Şunlar daha önce gösterdim. Domates soslarım. Açık olanı direkt dolaba koydum. Yani tam kapanmayan demiştim ya, onu dolaba koydum. Bunlar da artık yarına kadar böyle kalacak. Sonra düzüne çevirip dışarıda tutabilirim ama güvenmiyorum kapaklarına. O yüzden onları da dolaba koyacağım direkt. Ee, şu şekilde bir pişirimlik şöyle hem havuç hem E, pırasa. Yine aynı şekilde bir pişirimlik hem havuç hem pırasa. Şunun içinde de bunlar buzluğa gidecek. Bunun içinde de buzdolabına koyacağım. Hani yakın bir zamanda bir hafta içinde pişirmek için. Bir de havuç ayırdım bayağı bir. İşte birazını buna doğramak için, bu pırasaya doğramak için. Birazını da işte e, salata malzememiz, malzememiz var. Onun içine doğramak için ayırdım. Bu arada bu domateslerden de ayırmıştım. Söylemiştim belki salata için. Sonra ıspanağı da aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane. Şu dört tanesi buzluğa gidecek. E, şu da yine buzdolabına girecek. Buzdolabında kalacak. Hani çıkarırım bir hafta içinde falan. Pişiririm. Karnabaharım var. Karnabaharımı ikiye böler pişiririm. İşte orada tavuk alırız, işte ne bileyim kıyma alırız, köfte yaparız vesaire falan derken on beş yirmi gün falan bana gider bu yiyecekler. Bu şekilde hem şu bakımdan kolay oldu. Çocuklu anneyim sonuçta. Hani acil acil böyle doğrayamıyorum, edemiyorum böyle. Acil acil hemen buzluktan şunların ikisini alırım, şu sosu alırım, koyarım domates sosunu, bunları koyarım. Pirincini koyarım, iki dakikada yemek. Ya da ıspanağı biliyorsunuz yıkamak, temizlemek, doğramak çok zor. Hemen iki dakikada alırım. İşte yaparım. Bu arada eşim pırasalı börek istiyordu. Pırasalı börek isterse de şunu çıkarırım. Bu havuç da kalsın, bir dahaki aldığım zamanki işte pırasanın yanına kullanırım diye düşündüm. Videomu da burada kapatayım. Saat geç oldu. Akşam çocuklar uyuyunca anca yapabildim bunları. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.